Saldır Hamido.
Serçava serseri. Bagaj maymunu. Cavani.
Adam kalp krizi geçiriyor. Gel çabuk müdahale edin, çabuk çabuk acil acil. Gel gel.
Böyle smackdown. Jeff Hardy. Şimdi sonun geldi. Bir sakın çavimin. Sen Kırmancı. Ha tamam o zaman bir şey yapmıyor.
Dikkat et aşkım.
Hoşça kal yavrum. O karı gitti icraata başa. Bu ne? Oo çok güzel. O kertenkeleye benziyor. Benim karıdır. Benim karı burada ne olur? Hayırdır bir emin ne oldu? Benim karı beni aldatıyor ya. E sen de onu aldatıyorsun. La kalk aynı şey mi oğlum amına?
Kör kurşun girdi cana.
Halot, <laughs> karı beni aldattı, ne yapacağım? Ananın numarasını bana ver. Ne?
Mesela bir tane ekmeği varsa onun yarısını bölerler. Hiçbir zaman ekmeklerini sakınmazlar mesela. Bunlar çok yardımsever insanlardır, paylaşımcı insanlardır. Hiçbir zaman sizden ekmeğini esirgemezler.
Ha, ver.
Bir saniye, bir arkadaşlara gösteriyorum, vereceğim.
Ver. Ver.
Bir saniye durur musun?
Ver.
Bir saniye dur.
Ver.
Dur ama ama o benim, hayır, hayır o benim o.
Arkadaşlar geldik buraya, kondu gitmiyor ya.
Nereye koy? Kafana mı konacaktım? Tabii, tabii ki de.
Çok sevdi beni herhalde.
E, o elini indirirsen sevinirim tabii. Tabii.
Sen ne kadar güzel bir cansın ya.
Ama o elini indirirsen de, de sana zahmet.
Bakar mısınız arkadaşlar ya? Bak dur, kendini görebilecek misin?
Selamünaleyküm, ben influencer olacağım.
Bak bu sensin.
Ben e, takipçi kasacağım tabii ki de.
Tamam mı? Sen bu kadar tatlısın işte.
E bak göğüslere bak. Oo kaslıyım da.
Gördün mü?
E, tabii ki de ama e, kızıştırıcı yem var mı acaba?
Yerim seni ya.
Bu ben etrafa baktım biraz göremedim ama e, var mıdır Mert Bey?
Bak bak. Hareketlere bak.
Var mı?
Kurban olduğum.
Bakayım şuraya bakıyorum buraya. Onu kameraya çek. Tamam.
Sen hiç oldun mu? Birden duruldun mu? Bulam.
Ya hanımefendi kusura bakmayın, rahatsız ediyorum. Numaranızı alabilir miyim? E, Gider misin?
Sevgilim var.
Ama numara...
Hayırdır bir bir sıkıntı mı var amına koyayım?
Selam arkadaşlar. Bugün kedilerimi gösteriyorum. Hepsini ben doğurdum. Bu Medusa, bu Athena, e, bu da Helen.
Bayrağı.
Hayır, Helen senin ismin.
Yok bayrağı.
Batmane batmane, le gule gule, le gule gule, le le. Batmane batmane, sing şerefe, dev küçüke, çav beleke, hani gevare, çav.
Selamünaleyküm kurban kardeşim benim. Şu karşıya geçeceğim, bana bir yardımcı olsan iki gözümsün vallahi. Vallahi babimin sen akrepsin yani, sokarsın hani biliyorsun. Ya oğlum soksam seni yani biz beraber batarız yani, gerek yok bence. Hiç
Neyse tamam, bu seferlik olsun.
Lan öyle ne oğlum? Hayırdır lan? Emaneti nereye çıkardın ne oğlum? Sanki babasını öldürmüşüm ben silah çekiyor amına. Götverene bak bizi bu sokacak. Sanki de tövbe yarabbi ya. Benim
Selamünaleyküm abi. Sana zahmet beni karşıya geçirir misin? Valla benim durumum yoktur. Çocuklar açtır evde bekliyor sana.
Lan kes oğlum. Gene bir bitmediniz lan. Selamünaleyküm aslan kardeşim benim. Gel sana bir soru soracağım şimdi. Yürürken sokakta can güvenliğine şüphe duyuyor musun?
Yo hayır, tabii ki de duymuyorum.
Niye duymuyorsun oğlum?
Hmm. Gel gel göstereyim.
Delikanlı adam emanet ödeşir oğlum. Ananı avradını sikeyim.
İşte geldik. Artık güvendesin dostum.
Teşekkürler Spider-Man. Erkek arkadaşım en büyük hayranın.
Erkek arkadaş mı? Demek homoseksüelsin he? Bana senin! Lan benden habersiz muzun kilosunu nasıl yirmi milyona satıyorsun? Bu pazarcı tahtasını götüme sokarım hadi bana. Kalk! Kalk buradan! Kalk! Amına amına amına.
Ez kuze ciye bavette, ez kuze bave diyette, ez kuze bave pirkatte, ez cineteni.
Olsla Shop'ta P U B G'de dahil olmak üzere büyük indirimler var. İki gözümsün buraya gel tamam.
Pati pati, pati pati, pati pati, o o.
Ez kuze ciyete, te, jinete, te, te, bavete.
Selamünaleyküm aslan kardeşlerim benim. Şimdi e, benim yanımda bir tane arkadaşım var. E, şeydir, e, Yakuza cini.
Yakuza ne oğlum, ben Japon muyum amına koyayım?
Yakuza değil mi? Yok. Neyse ben isim değiştireyim diyorum çünkü bana reklam gelmiyor, sponsorluk gelmiyor. Sen ne diyorsun bu konu hakkında?
Valla doğru diyorsun.
Sizin en sevdiğiniz Marvel karakteri ne? Benimki Superman. Ve onun sözünü unutmayın. Büyük güç, büyük sorumluluk gerektirir. İyi akşamlar hepinize.
Peki sizin en sevdiğiniz Marvel karakteri kimdir? Benimki Polat Alemdar'dır ve en sevdiğim sözü de şudur. Ben bu oyunları daha önce oynadım. İyi akşamlar hepinize. İki gün.